Siyah ve beyaz sanatlı şeyleridir zaten. Ah merhaba, ben Yağız Karakuş.
Merhaba, ben Sibel Karakuş.
Merhaba, Ahmet Karakuş.
Buyurun Hasan Bey, içeride sizi bekliyor.
Ulan bunlar da bütün sülaleyi toplamışlar.
Şimdi bizim firmamız Karakuş İnşaat Turizm Sanayi ve Ticaret sektöründe lider, bizzat benim Hasan Karakuş'un özverileriyle kurulmuş.
Baba hadi parka gidelim hadi.
Çocuğum ben şimdi bak ablanla iş görüşmesindeyim sen. Annen orada mı? Orada bence. Hadi git bakalım. Hadi. Neyse böyle çok biz güçlü bir şirketiz. Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Yani şartlar uygun gözüküyor. Ben yarın start verebilirim aslında.
Ne?
Yani yarın başlayabilirim.
Oku. Anlaştık. Tamam. Hayırlı olsun.
Bu veriler ışığında aslında şirketimizin yapması gereken ilk şey satın alma alışkanlıklarını değiştirmektir ve artık kanıksanmış davranış zincirlerini kırmaktır.
Alkışlayın. Tamam. Şahane bir sunum. Çok beğendim. Ama biz yine malı Hüseyin abilerden almaya devam edeceğiz. Sonuçta kaç yılın ahbaplığı var. Yeri geliyor paramız olmuyor. Adamlar yine sipariş geçiyor. Ama güzel. Alkışlayın. Kısa bir alkış daha. Tamam.
Yani %5 zam benim beklentilerimin çok aşağısında.
Ver elini anlaşalım. %5.
Ama enflasyon %10'dan aşağısı olmalı.
Enflasyonu geç %6 tamam. Tamam %6.
%100,
Senin güzel hatırına %7 diyorum.
%8.
%8. Tamam anlaştık %8. Sen dedin. %8 tamam anlaştık. Hadi.
Tamam.
İşimiz gücümüz var. Heh, %8. Deniz gel kızım.
Hasan Bey, yarınki sunumla ilgili soruyorsanız ben hazırladım onu.
Ya şimdi bırak şimdi sunumu bak.
Sen
Şunu alıyorsun. Benim hesabıma yatırıyorsun. Şunları al. Sonra oradan çıkıp hemen bunu da yatırıyorsun. Şunu da yatırman lazım. Bunlar zaten yakın birbirine. Bir de şunu yatırman lazım, tamam mı? Hadi çık bunları yatır. Bugün mesain bitti. Geri dönmene gerek yok. Paranın üstü artarsa o da harçlığın olsun.